Mehmet Ali Güller, Cumhuriyet Gazetesi. Beşli Çete Partisi. Siyaset özü itibarıyla ekonomiyi paylaştırma işidir. Bir siyasi parti hangi sınıfın ya da toplumsal tabakanın temsilcisiyle o sınıfın ya da toplumsal tabakanın ekonomiden daha fazla pay almasına çalışır. Buna siyasal İslamcı partiler de dahildir elbette. Onlar da en sonunda bir sınıfın partisidirler ve hem partilerine taban yaratmak hem de kendi sermaye gruplarını oluşturmak için dini siyasete alet ederler. Slogan düzeyindeki halkçılık bu gerçeği değiştirmez. İslamcı partilerin rejim değiştirme icraatlarının arka yüzü aynı zamanda büyük sermaye transferlerinin tarihidir. En sermaye yanlısı iktidar A K P. Bu girişi Erdoğan'ın şu açıklaması nedeniyle yaptık. İş dünyamızı fütursuzca tehdit edenlere, Türk ekonomisini kötüleyenlere, sermaye düşmanlığı yapanlara hak ettikleri cevabı sandıkta vereceğiz. Erdoğan bu açıklamasıyla beşli çeteyi hedef alan Kılıçdaroğlu'na tepki gösteriyor. Kılıçdaroğlu'nun iş dünyasını tehdit ettiğini iddia ederek hem beşli çeteyi gizliyor, koruyor hem de sermaye ile Kılıçdaroğlu'nu karşı karşıya gibi göstermeye çalışıyor. Oysa Kılıçdaroğlu da son tahlilde emek sermaye çelişkisinde ağırlıklı sermayenin yanındadır. Siyasetin bunu TÜSİAD'la işçi sendikaları arasında bir denge içinde yürütmeye çalışıyor. Erdoğansa sözde halkçıdır ama Türkiye'nin gelmiş geçmiş en sermaye yanlısı siyasetçisi olmuştur. Bunu sadece Erdoğan'ın o hali patron yararına işçilere karşı kullandığının itirafı olan şu sözlerine bakarak söylemiyoruz. Bir tane fabrikada grev söz konusu mu? Böyle bir şeyde anında müdahalemizi yapıyoruz ve o hal anında bir çözüm kaynağı oluyor. Asıl baktığımız temsilciliğini yaptığı mali sermayenin, finans kapitalin Erdoğan dönemindeki durumudur. Örneğin bankaların karı yüzde dört yüze çıktı. Örneğin en büyük sermaye grupları üç kuşaktır en çok A K P döneminde büyüdüklerini memnuniyetle açıkladılar. Örneğin A K P'ye yakınlık destek karşılığında bazı sermaye grupları kamu ihaleleriyle diğer gruplara göre ölçüsüz bir şekilde palazlandırıldı. Halkın sandık sorumluluğu. Dolayısıyla A K P özü itibarıyla bir beşli çete partisidir. Soru şu, Kılıçdaroğlu'nun beşli çeteyle mücadele ilanı gerçekten halkçı bir ekonomik programa mı oturuyor? Yoksa A K P'yi yıpratma amaçlı bir seçim sloganı mı? Zira New York bankerleri ile Londra tefecilerinden para arama anlayışı kaçınılmaz olarak yeni beşli çeteler doğurur.
Bu soruya verilecek yanıt önemlidir. Babacan'ın Cumhurbaşkanı yardımcısı olduğu ve Davutoğlu'nun ifadesiyle stratejik kararlarda hepsinin imzasının gerektiği koşullarda Beşli Çeteyle nasıl mücadele edilebilecektir? Beşli Çete'yi palazlandıran kamu ihalelerinin altında Davutoğlu'yla Babacan'ın imzaları vardır. Ayrıca Beşli Çete, Davutoğlu ve Babacan'ın yıllarca uyguladıkları iktidar olurlarsa uygulamayı sürdürecekleri programdan çıktılar. Tamam, rejim sorunu açısından kimin cumhurbaşkanı olacağı bu seçimin esas konusudur. Ama parlamentoda bölüşümdeki adaletsizliğe emekten yana müdahalelerde bulunacak bir ağırlık oluşturulması da aynı ölçüde önemlidir. Hatta bu ağırlık ne denli büyük olursa rejim sorununu çözmek o denli kolaylaşır. Abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.